Ben bir yemek yiyorum. Yemek yediğim için kameram kapalı. Şeytani kazan. Hemen. Ben yemeğimi yiyorum. Hayda, Rraenee yok. Abi Rraenee gitti. Rraenee nerede? 24 saat yayında hani uyumaya mı gitti bu? Alo. Niye kimse bir şey yazmıyor?
I'm Sergeant Ramsey. I'm the one that called you. Thank you for coming. I'm sorry to call you. Listen, we had a report of a disturbance at your house, and there were shots fired. Is your husband Michael? Okay, I'm sorry to tell you, ma'am, he's been killed.
Hayda.
He's been killed, ma'am. I'm sorry to tell you.
No, it's not.
Listen, try to calm down.
No, no, no,
Listen, right now what we do, we need to get you to the station.
no.
We need to get you to our police station.
I want to see him.
I can't let you see him, ma'am. And tell us everything you know about who he knows, who he's connected to. Don't worry.
Şimdi en şeytani kadın diyorsa benim anladığım bu olayı bu kadın yapıyor demek ki ve bunun hepsi rol mü?
We've already taken care of your dogs with animal control for right now. Everything's under control. And we'll take
Ne kadar acıklı bir sahne diye düşünüyor insan. Ama işin aslı ne içeride ölü bir koca var ne de bu kadın gerçekten ağlıyor.
Nasıl lan?
Hatta daha ilgincini söyleyeyim, içeride ölmüş olduğunu sandığınız kocanın kiralık katilini tutan bu hanımefendi.
Ne?
Ve polisler bunu biliyor. Ama kadın onların bunu bildiğini bilmiyor.
Ne? Kadına bak lan.
2009 yılının 5 Ağustos sabahı Florida'nın Boynton Beach kentinde 26 yaşındaki Dalia DiPolito spor salonunda rutin antrenmanını yaparken polislerden bir telefon almıştı. Telefondaki polis memuru kocası Michael ile ilgili bir durum olduğunu ve hemen gelmesi gerektiğini söylüyordu. Genç kadın panik halinde evine koştuğunda kapıda onu bir cinayet mahallinin klasik manzarası karşılamıştı. Evin önü polis araçlarıyla dolmuş, girişe sarı güvenlik şeritleri çekilmiş ve görevliler içeride delil toplamakla meşguldü. Bir dedektif ciddi bir ifadeyle Michael'ın, yani kadının kocasının öldürüldüğünü söylediğinde ise Dalia adeta yıkılmıştı.
Baba.
Hayli güzel bir rol kesişti bu. Sahnenin kurmacı olduğundan da bir haberdi tabii.
Oğlum insanlar demek ki harbiden çok büyük şerefsiz olabiliyor ya. Bir insan nasıl böyle bir rol yapabilir lan?
Nasıl yapabiliyor oğlum bunu? Yapamazsın la.
Dalia Dippolito ve eşi Michael'ın hikayesi bu dehşet verici sabaha gelene dek 6 aylık hızlı ve entrikalarla dolu bir evlilik sürecini barındırıyordu. İkili ilk olarak 2008 yılında bir eskort hizmeti aracılığıyla tanışmıştı. Yani
<laughs> Kadın eskort muymuş?
evet, Dalia o dönem emlakçılık yaparken ek gelir için eskortluk yapıyordu. Ekmek parası işte. Ama Michael'ı da sütten çıkmış ak kaşık sanmayın.
<laughs>
Onunla tanıştığı vakitler evli olmasına rağmen Dalia'ya gönlünü kaptırmış ve mevcut eşinden boşanıp 2 Şubat 2009'da boşanmasının üzerinden
İkisi de eskort yani.
yalnızca 5 gün geçmişken Dalia ile nikah masasına oturmuştu. Yani eskort yuvarlanmış, jant kapağını bulmuştu. Ancak bu yıldırım aşkıyla başlayan evlilik birbirini seven iki insanın tüm geçmişini yakışı gibi bir romantizm barındırmıyordu. 38 yaşındaki Michael daha önce dolandırıcılık suçundan hüküm giymiş eski bir mahkumdu
Bu eski hali mi adamın? Ne kadar değişmiş lan?
ve evlendiğinde şartlı tahliye süreci devam ediyordu. Yani Michael hala karakola gidip imza atıyor ve bir suça karıştığı takdirde içeri girme tehlikesiyle yaşamaya devam ediyordu. Ve süreç böyleyken aksi gibi evliliğin ilk aylarından itibaren Michael'ın başına garip ve tehditkar olaylar gelmeye başlamıştı. Önce bir akşam Dalia ile dışarıda yenilen bir yemeğin ardından polisler sanki ihbar varmış gibi sadece Michael'ın arabasını durdurup detaylıca aramışlar ve sigara paketinde una benzeyen yasaklı madde bulmuşlardı.
Vay.
Halbuki Michael hapisten çıktıktan sonra beyaz bir sayfa açmıştı ve temizdi. Dolayısıyla polislerin incelemelerinde ve yapılan kan testlerinde de temiz olduğu görülmüş ve tutuklanmamıştı. Ama bu durum ilkse de son olmayacaktı. Bir başka sabah
Kız mı demek ki yapmaya çalışıyor bunu? Kız demek ki koyuyor koyuyor ihbar ediyor. Şıllık. Fucking bitch.
Dalia'nın kendisine getirdiği bir içeceği içtikten sonra
Arkadaşlar şu an Mert yok. Ben kardeşiyim. Okan. Abim şu anda biraz dinlenecek. Biraz kötü oldu yani 24 saat olduğu için. Abim biraz dinleniyor. Ben de kameranın karşısına çıkmak istemedim. Hani biraz utanıyorum. Ne zaman gelir? Ya biraz yatsın abim bir 5-10 dakika, ondan sonra şey yaparız.
Michael esrarengiz bir şekilde günlerce yatağa düşecek kadar ağır hastalanmıştı. Sonra da Michael ne alakaysa içeceğine antifriz konmuş olabileceğinden şüphelendiğini belirtecekti. Ama o olay bir yana kara bulutlar hükmünü sürdürüyordu.
Allah Allah.
Peşi sıra polis yasaklı madde ticareti yaptığı yönünde isimsiz ihbarlar aldığını bildirerek evine baskınlar düzenlemeye başlamıştı. Ama bahsettiğim üzere Michael gerçekten temizdi. Öyle ki defalarca arama yapılmasına rağmen herhangi bir kanıt bulunamamıştı. Fakat bir şey çıkmasa da yaşananlar haliyle şartlı tahliyede olan Michael'ı ciddi biçimde tedirgin etmişti. Eğer hakkındaki yasaklı madde ihbarları doğru çıkarsa yahut o da mühim değil. Herhangi bir suça karışırsa hapse girmesi garanti
Aysu LOL hoş geldin, günaydın. LOL mu oynuyorsun lan? Gel tokatlayak aslan parçası. Öyle nike LOL yazmayla olmuyor. Bugün bak nasıl LOL oynadığımızı sor. Çete bir sor. Sen daha yeni kalkıyorsun. Olayın ciddiyetinin farkında değilsin. LOL yazıyor. Ha. Pardon pardon. Ben LOL yazıyor sandım. LOL yazıyor sandım. Pardon Aysu LOL'i. Yeni uyanmış, neye uğradığını şaşırdı la. Gel mitte tokatlayayım. La oğlum hayırdır la.
Gibiydi. Hatta üstüne bir de mal varlığına da el konabilirdi. Dolayısıyla başına gelen bu işlerden ürküyor ama bir anlam da veremiyordu. Ortalık böyle karışıkken de korkuyla 2009 Temmuz ayının sonunda Michael tutuklanma ihtimaline karşı mal varlığını korumak için evinin tapusunu eşi Dalia'nın üzerine devretmeyi kabul etmişti. Kendinden emin olsa da arabada çıkanlardan ötürü tedirginliği sürüyordu ve birlikte oldukları 250 bin dolarlık evi sevgili eşine vermekte bir sakınca görememişti. Tek sorun o sıralar haberi yoktu lakin tüm o ihbarları yapan, sigara paketine yasaklı maddeyi koyan, evin basılmasını sağlayan kişinin biricik sevgili eşi olmasıydı. Evet, yeni eş Dalia'nın nihai amacı Michael'ın parasına çökebilmekti. Ama ne hikmetse yaptığı ihbarların, belki ölür diye adamın içeceğine koyduğu maddelerin hiçbiri
Öyle bir sizi test edeyim dedim. Ne yapacaklar acaba? Hani videoyu durdursam burada. Ne yapacağız diye size bir şey yapayım dedim. Biraz şöyle geriye alalım.
onu
Çünkü sizle uğraşacağım diye burayı takip edemem. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
dolarlık evi sevgili eşine vermekte bir sakınca görememişti. Tek sorun o sıralar haberi yoktu lakin tüm o ihbarları yapan, sigara paketine yasaklı maddeyi koyan, evin basılmasını sağlayan kişinin biricik sevgili eşi olmasıydı.
Bak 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 bak.
Evet, yeni eş Dalia'nın nihai amacı Michael'ın parasına çökebilmekti. Ama ne hikmetse yaptığı ihbarların, belki ölür diye adamın içeceğine koyduğu maddelerin hiçbiri onu amacına ulaştıramamıştı. Michael'ı hapse attırma çabaları sonuç vermeyen Dalia da birkaç hafta sonra çok daha vahşi bir plana yönelmişti. Kocasını doğrudan ortadan kaldırmak istiyordu. Böyle
Karıya bak la.
Evliliklerinin henüz 6. ayında o iğrenç plan kafasında şekillenmeye başlamıştı. 2009 Temmuz ayının sonlarında Dalia, eski sevgililerinden yahut müşterilerinden biri olan Muhammed Şiade ile buluşarak ondan bir kiralık katil bulmasını istemişti. Başta bu mevzuyu gülerek bir şaka olduğunu sanarak karşılasa da Muhammed bu şeytanın ciddi olduğunu anladığında da ne yapacağını şaşırmıştı. Artık bu olayı biliyordu ve hayır dese dahi eğer adama bir şey olursa Dalia'nın bağlantıları araştırıldığında işin ucu ona çıkabilirdi. Böylece kadını geçiştirip hemen polis merkezine giderek arkadaşının kocasını öldürtmek için bir tetikçi arayışında olduğunu ihbar etmişti. Dalia'nın
Ha, mevzu buradan mı ilerliyor o zaman?
tekliflerini şaka yapmıyor, son derece ciddi sözleriyle aktarmıştı. Polis başlangıçta bu ihbarı temkinle karşılasa da neyse ki konuyu derinlemesine araştırmaya karar vermişti. Bu
Teksas'ta bir yanlış anlaşılma yüzünden 7 ay cezaevinde kaldın. Yanlış anlaşılma yüzünden. Birlikte kaldığım adam kendi evini yakıp sigortadan para almaya çalışırken karısının evde olduğunu unutup öldüren bir adam. Burada para için her boku yapan insan o kadar çok fazla var ki bunlar şaşırtmıyor artık. Ne diyorsun la sen? Nasıl unutuyor la?
sıralarda olaylardan habersiz Michael sevgili karısıyla yaşamaya devam ediyor ve mutlu bir hayatı olduğunu sanıyordu. Olayı sindiren ve bir çözüm yolu arayan polis ise Muhammed'i gizli muhbir olarak kullanıp Dalia'yı suçüstü yakalamak için bir plan yapmıştı.
İyi.
Muhammed'in arabasına gizli bir kamera ve ses kayıt cihazı yerleştirilmişti. Ardından adam Dalia'ya kiralık katil bulduğunu söyleyerek bir buluşma ayarlayacaktı. Ve 30 Temmuz 2009'da bir benzin istasyonunda gerçekleşen bu görüşmede polis kameraları kayıttaydı.
After he kills and whatever, your mom and all of them are not gonna, like, his mom is not gonna get suspicious of you or anything like that?
Why me? Like, killing somebody? Come on. Nobody's gonna be able to point a finger.
Dalia Muhammed'le buluştuğunda kocasının evinin resimlerini ve tetikçinin silah alabilmesi için nakit para getirmişti. Bu iş için kararı netti ve en ufak bir şüphesi bile yoktu.
Şerefsize bak ya. Tam bir kansız ya.
Ondan kimsenin şüphelenemeyeceğini söylüyordu. Böylece polis Muhammed'in yalan söylemediğini anlamış ve planın ikinci aşamasına geçilmişti. Sırada Dalia'nın kiralık katil sandığı kişiyle yüz yüze görüşmesini sağlamak ve bu buluşmayı da kayda almak vardı. Boynton Beach polisinden deneyimli bir dedektif olan Vidicin gizli görevle tetikçi kılığında Dalia ile buluşacaktı.
Big Mike'a benziyor la.
1 Ağustos 2009 sabahı Dalia olayın ayrıntılarını konuşmak üzere ayarlanan buluşma noktasına gitti ve kayda alındığından habersiz kırmızı bir arabada kendisini bekleyen tetikçiyle tanıştı.
How soon can we get everything going?
Baba baba.
Well, it's up to you.
I I need it done like this week, but like my understanding of everything was that like, I was gonna give you what I gave you, and then that was everything.
Oha!
All right, <laughs>
Until after the fact, and then after the fact, I guess you were gonna come and like find me or whatever, or you were gonna tell me like where it was supposed to go.
oh, right.
That's why like today when you asked me for money, you threw me off guard, and I told you okay.
Oh, right.
I said to you, oh, okay, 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 because you know I'm not gonna.
I could get it done by Wednesday if you want me to. You understand?
Right.
But I gotta do my homework, you know?
Right.
I gotta know exactly where the place is and how to get out of there, how to get in and out. You understand what the neighbors like. There's a lot of stuff I gotta do.
Okay. I'm gonna do it.
To me, it's habit.
So if we go ahead and we do it like
Ay geldim. Herkes burada mı? Hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum.
at the house, like how soon could you do it?
Of course, it's gonna be like I break into the house, didn't think he was gonna be home because everybody works in the daytime.
Right.
You're gonna think he's at work. Boom, he's not at work. Then he gets two in the head. That's it. I take a couple things with me, break a couple windows, make it look like a robbery that went bad. It's all over. I'm gone out of there. You understand? The police gonna be asking you questions, although they know it's gonna be obvious what it is, and they already know.
Mm-hmm.
You know what I mean? But they're gonna ask questions, because that's how they gotta do it. You understand? Because I don't know how well you handle pressure. You understand? I don't know, <laughs> because I don't want.
No, I'm not gonna, I'm a lot tougher than what I look. I know you see me and you're like, oh, what a cute little girl, whatever.
All right.
<laughs> You know?
Orospu tam ya. Tam bir orospu ya.
Oh, yeah, that you are, which is why
But I'm not.
Adamı öldürmemiş mi acaba? İzlemiyorum oğlum. Polis bu, polis, polis. Adam ölmüyor zaten. Fake atılıyor. Bir uyumuşum var ya mışıl mışıl. Ulan çakal. Ulan utanmaz Serapent ya.
I said that between now and when it's done, you're not gonna have an option to change your mind. Even if you change your mind, I'm talking to him, not.
There's no changing. No, there's no, like, I'm determined, like, already.
So you definitely say you want to do this thing.
I'm positive, like, 5,000%
Okay.
Baba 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 baba.
sure.
Gördüğünüz ve duyduğunuz üzere aslında bir polisle konuştuğunu bilmeyen ve 7.000 dolara kocasını öldürmeye çalışan şeytanın kararlılığı netti. Böylece geriye son darbeyi vurmak kalmıştı. Planın uygulanacağı gün olan 5 Ağustos 2009'da Dalia Dippolito, tetikçiyle anlaştığı üzere sabah 6 civarında evinden ayrılıp spor salonuna gitmişti. Dalia'nın ayrılmasıyla birlikte de polis ekipleri hızla harekete geçmişti. İlk iş hiçbir şeyden haberi olmayan Michael Dippolito'nun güvenliğini sağlamaktı. Polisler sabahın erken saatlerinde ilginç ama Michael'ı uyandırıp eşinin onu öldürtmek için bir tetikçiyle anlaştığını açıklamışlardı. Haliyle şoke olan ve durumu idrak etmekte zorlanan Michael hemen evden çıkarılarak güvenli bir yere götürülmüştü. Ardından Dalia'yı inandırıcı bir şekilde kandırmak amacıyla evin etrafında sahte bir cinayet mahalli oluşturulmuştu. Geriye Dalia'ya haber vermek kalmıştı ki genç kadın arabasına atlayıp panikle eve döndüğünde karşılaştığı manzara onun için yerseniz dehşet vericiydi. Olay yeri canlandırması başarıyla tamamlanmış, Dalia tuzağa düşmüştü.
Tiyatronun amacı da suç niyet değil eyleme geçişiyle ispatlanır mantığıydı. Ayrıca polisler mahkemede jürinin bu tepkileri görmesini istemişti. Ve gözünden bir damla dahi yaş kendini sağa sola savuran Dalia karakola götürülmüştü.
Orospuya bak ya. Tam bir orospu ya.
Kadın polis merkezine getirildiğinde hala kocasının gerçekten öldüğünü sanıyordu.
Nasıl ağlıyor ya?
Polisler senaryoyu devam ettirerek olayları bildiklerini belli etmeden resmi ifadesini almak için Dalia'yı bir sorgu odasına almışlardı. Genç kadın kocasını kimin öldürmüş olabileceğine dair tahminler yürütmeye çabalarken dedektifler asıl planlarının son perdesini sahneye koymuştu. Bir süre sonra odaya elleri kelepçeli erkek bir şüpheli getirilmişti. Bu kişi pek tabii kadının buluştuğu kiralık katil rolündeki polis memuru Whitney Jean'di.
Hadi bakalım.
I'm sorry for your loss.
I just want to see my husband, please.
All right.
Ay, kocamı görmek istiyorum falan. Baba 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 baba.
I let me see him.
No, no. Listen, is there anybody that you know that you think would want to kill your husband?
My husband's on probation.
Advised of your rights, right?
Yes, you have.
Okay, the game's over with.
Ha?
Okay, there's no more games with you and I. Now we're going to get down to serious business. I want to know if you know this guy. Get over here. You know who this guy is? You've never seen him before.
I've never seen him before, ever.
Do you know her?
Put your head up and look at her.
Put your head up.
I've never seen him.
What were you doing coming out of her house? Get him out of here.
Kıza bak işte bozmuyor ha. Bozuntuya da vermiyor.
You're going to jail today for solicitation of murder. You're under arrest. That's an undercover police officer. We filmed everything that you did, recorded everything that you did. You're going to jail for solicitation of first-degree murder of your husband.
İyi olmuş şerefsiz.
Did you hear what I just told you?
I heard what you said, but I didn't do anything.
Everything, listen to me. Everything has been recorded. You were photographed. What do you want to do? What do you want to do here, Dahlia?
I didn't do anything. I didn't do anything.
Listen to me.
Dalia bu kadar şeye rağmen hala ısrarla bir şey yapmadığını söylüyordu.
Yalan söyleme lan şerefsiz.
You're going to jail.
I didn't do anything, please. I didn't do anything.
Your husband is well and alive.
Thank God.
Oh, yeah, thank God.
Please.
Listen to me.
Oh my God.
I want you to quit your acting and get this over with.
I'm not.
Okay, where you say you're 5,000% sure you want him dead.
Ha ne oldu lan?
Şerefsiz.
İnanılmaz sinir bozucu bir rahatlıkla polisler ellerinde kayıtlar olduğunu söylemelerine rağmen durumu reddediyordu. Saatler süren sorgunun ardından kadının ağzından resmi bir itiraf alamayan dedektifler artık onu resmen tutuklamış ve ilçe hapishanesine göndermişlerdi. Dalia'nın gittiği an yaptığı ilk şey ise tek telefon hakkıyla bir avukat aramak yerine öldürtmeye çalıştığı eşini aramak olmuştu.
Hello?
Hey, it's me.
Yeah, what's up?
Nothing, Mike. Can you please come here?
Baba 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 ne olur buraya gel. Yorgunluk var mı? Vallahi kendimi bir kötü hissetmeye başladım ya.
Mike,
Don't you understand what just happened?
what they're saying is not true.
Nasıl bir şerefsiz, nasıl bir psikopat lan bu?
What do you, Guy, I couldn't help you if I wanted to.
Mike, please, I need an attorney. Can you please help me?
Avukat için de adamdan yardım istiyor. Daha adamı öldürtüyordu ya. %5000 eminim diyordu. Nasıl bir şerefsiz? Keşke bu videoyu enerjikken izleseydim.
Evet, elde kamera kayıtları varken, her şey ortadayken Dalia hapishaneye götürülmüştü. Lakin hazır olun, Dalia Dippolito tüm bu kanıtlarla birlikte her şey apaçık ortadayken tutuklandıktan kısa süre sonra sadece 25 bin dolar kefaletle serbest bırakılmıştı. Evet, mahkemeye göre kaçma şüphesi yoktu ve başkalarına da zarar verebilecek bir tip değil gibiydi nasıl oluyorsa.
Nasıl lan?
Yaklaşık
Nasıl la?
2 yıl sonra da 2011 baharında da ilk duruşması başlamıştı. Savcılık makamı Dalia'nın soğukkanlı bir planla kocasını öldürmek istediğini, amacının hem Michael'ın parasını ve evini ele geçirmek hem de hayatında başka bir erkek olduğu için onu ortadan kaldırmak olduğunu öne sürüyordu. Başsavcı yardımcısı Dalia'nın kocasının bir suç geçmişi olduğunu bildiğini, bu yüzden ilk önce onun üzerine uyuşturucu yerleştirip polisi ihbar ederek Michael'ı tekrar hapse göndermeyi planladığını, ancak başarılı olamayınca en sonunda cinayet seçeneğine başvurduğunu söylüyordu. Ama buna karşın Dalia ve avukatları ise bambaşka bir hikaye anlatıyordu. Dalia kocasını öldürmek gibi bir niyetinin hiç olmadığını, aslında yaşananların tamamının Michael ile birlikte kurguladıkları bir senaryo olduğunu iddia ediyordu. Yani neymiş? Dalia aslında arabalara yerleştirilen gizli kameraların varlığından haberdarmış ve tüm buluşmaları ve konuşmaları sırf ünlü olma hevesiyle rol yaparak gerçekleştirmişmiş gibi saçma salak bir savunma yapmışlardı.
Siktir lan oradan.
Hatta bu kadarla da kalmayıp bu planı Michael'ın zorlamasıyla yaptığını iddia ediyorlardı. Dalia'nın savunma ekibi her şeyin Michael'ın ünlü olma fantezisinin bir parçası olduğunu ileri sürüyordu.
Hadi lan.
Tabi bunların hepsi sallamasyon, ardında bir delil olmayan iddialardı. Böylece son olarak jürilere izletilen kanıt videolarının ardından ilk yargılamanın sonunda Dalia Dippolito birinci derece cinayete azmettirme suçundan suçlu bulunmuş ve 20 yıl ceza alarak hüküm giymişti.
Hadi bakalım.
Ama 2014 yılında Temyiz Mahkemesi ilk duruşmada jüri seçiminde usule aykırı hatalar yapıldığı gerekçesiyle sanki jüriye çok ihtiyaç varmış gibi bu mahkumiyeti bozmuş ve yeni bir duruşma yapılmasını hükmetmişti.
Ne la?
Dalia da bu karar sonrası cezaevinden çıkarak ev hapsine alınmış.
ve ayağına takılan elektronik kelepçeyle rahat rahat ikinci yargılamayı beklemeye başlamıştı. Yine 2 yıl hapiste kalmadan hayatını yaşamayı başarmıştı. Bu sefer de 2016 yılında görülen davada akıllarının nasıl çalıştığını anlayamadığım 6 kişilik jüriden 3'ü suçlu, 3'ü suçsuz oyu verince dava düşmüştü. Evet, şaka değil, Dalia serbest kalmıştı. Yetmemiş üstüne bir de aynı yılın sonlarında kimden olduğu muallak olan bir çocuk doğurmuştu. Canına yandığımın adaleti her zaman beklenildiği gibi işlemiyordu pek tabi. Hukukun da kendine has dinamikleri vardı ki savcılık çok şükür pes etmemiş ve 2017 yılında Dalia yeniden yargı önüne çıkmıştı.
Saçmalığa bak ama.
Zaten ortada onun suçluluğunu kanıtlayan fazlaca kanıt varken piyasaya yeni şeyler de çıkmıştı. Michael'ın verdiği ifadeye göre ikili evlendikten 1-2 ay sonra Dalia Michael'ın hesabından yaklaşık 100 bin dolar para alıp gönlünce harcamıştı ve bunu adamın haberi olmadan yapmıştı.
Şerefsize bak. Şerefsize bak lan.
Ayrıca bulunan yeni bir tanığa göre Dalia o zamanlar Michael'ı içeri attırmak için farklı bir taktik daha uygulamıştı. Eski bir müşterisini yahut arkadaşını avukatmış gibi göstererek Michael'ın yanına göndertmiş ve adama şartlı tahliyen sona erdi, artık imza atmaya gelmene gerek yok
Oğlum adam içeriye tıkmaya çalışıyor. Vay kahpe vay.
dedirtmişti. Böylece fikre göre Michael o adama inanıp imza atmaya gitmeyecek ve aslında hala devam eden şartlı tahliye kuralını ihlal etmiş sayılacağı için hapse girecekti. Ama neyse ki bu taktik de tutmamış ve Michael teyit etmek için şartlı tahliye memuruna gittiğinde durumun gerçeğini öğrenerek düzenli imza atmalarına devam etmişti. Tabi bu olayların hiçbirisinde şüpheli olarak karısını göremiyordu. Ama daha durun bakalım.
Bakışa bak amına koyayım.
Şeytan dediysen boşuna demedim. Yeni iddialar ortaya atıldıkça araştırmalar derinleşmiş ve farklı durumlar da ortaya çıkmıştı. Örneğin Dalia'nın Michael ile yeni evlendiği sıralar adamı aldattığı da fark edilmişti. Sonradan hayatını kaybedecek olan Dalia'nın eski sevgilisi Mike Stanley meğerse Dalia evlendiği sıralar eski değil güncel sevgilisiymiş ve kanıtlarıyla birlikte kadının
Aa, Müge Anlı'ya gitmişler lan. <laughs>
müstehcen mesajları da ortaya çıkmıştı. Ayrıca mesele müstehcen konuşmalarla da kalmamıştı. Dalia bu sevgilisi Mike'dan kendisini doktor gibi arayıp hamile olduğunu söylemesini istemiş ve Michael'dan bebek bekleme masrafı adı altında 100 bin dolar daha almıştı.
Orospu çocuğunun tekiymiş işte özetle arkadaşlar ya.
Yani bu kadın daha ne yapacaktı acaba hapse girmek için? Ama bu sefer jürinin kararı şükürler olsun kesindi. 34 yaşına gelmiş olan Dalia bence az da olsa bu sefer kesin olarak 16 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı.
Bir zahmet ya.
Avukatlarıyla 2019 yılında yine itiraz etse de talebi geri çevrilmiş ve 2032 yılına kadar hapiste kalmak üzere amin Florida'ya gönderilmişti.
Sen ne iyisin be dedirten kadının devri sonunda kapanmıştı. Kocasını aldatmış, yetmemiş farklı yöntemlerle defaatle tutuklatmaya çalışmış, yetmemiş öldürmeye çalışmış, yetmemiş öldürtmeye çalışmıştı. Kocasına ne demeli peki? Bir hayat kadını için evliliğini bitirmiş, bitirdikten 5 gün sonra evlenmiş ve türlü numaralarla hayatı kararırken hiçbirinde kadından şüphelenmemişti. Evet, haftalık Müge Anlı gazınızı alabildiysem yorumlara düşebiliriz. Dalia'ya yapacak çok yorum yok gibi. Kendisi şeytanın vücut bulmuş hali de. Michael ile ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum.
Michael da gavatın tekiymiş. Yorumum bu. Çok uykulu olduğum için derinlere inemeyeceğim.